Biz emekçiyiz. Bak nereden anladım deniz olduğunu? Harbi açışından belli. <laughs> Günaydın bro. Günaydın. Ben banyodan çıkmadım. Tık tık tık. <laughs> Şimdi bu kadar neyse. Karşıyaka'ya İzban'a doğru ilerliyoruz şimdi. Ve Çağlarlarla buluşacağız. Bam.
Bu arada aklımda bir sürü kural var.
Ne gibi?
Onları konuşalım bence, kameraya çekelim. O sırada çekelim. Yani seçelim kuralları.
Bak.
Önce kimler yarışıyor abi?
Hocam ben varım.
Bir de Hamza var değil mi? Tamam. Olay şu.
The champion.
Kanka olayı anlatıyorken <laughs> anlatır çeksene.
Evet, olay anlatırken beni çekmen lazım sanki. Evet, olay sendeyiz hocam.
Şimdi sırayı belirledik vesaire falan.
Evet hocam.
Ben bir challenge verdim.
Tamam.
Kardeşim de bunu deniyor.
Kapandı.
Aynı takımda olmamıza rağmen.
Ha tamam, devam edelim.
Ve o da puan alabiliyor. O yüzden takım arkadaşının da puan almayacağı bir şey düşünmeniz lazım.
Size bir şey diyeyim mi? Siz bizim kanalımıza. Biz neden sizin kurallarınıza uymak zorundayız?
Tamam.
Birader ben oynayacağım ben.
<laughs>
Ben istiyorum.
Kenan çalışacak alan buldu kendine.
Çekme o karayın ama.
Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Bugün ölüyoruz.
Novarts Samet'i tokatlıyoruz.
Biz de çekim yapalım mı? Telefonu ver de. Şey yapsana, reklam yapsana.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Ya
Merhaba.
Beyler.
şimdiki muhabbet. Aa!
Evet.
0258 takip etmeyi unutmayın.
Evet, şimdiki muhabbet vs
Kardeşim bacaklarını çekip böyle kafayı düşürümüz yok mu?
Ben açıklama yapayım mı?
Yap hadi.
<laughs> Merhaba, merhaba Novarts ailesi.
Böyle kaldı bu arada. Sen de git.
Bugün sizlerle birlikte video çekmeye karar verdik. <laughs> 0258 ailesi olarak. Hoş geldiniz.
Biz orası köylüyüz.
<laughs> Hakikaten.
Yani misafirlerime hoş geldin demek.
Kumunla oyna.
Adam zaten gruptan atıldı bir de burada mı atıldı?
Tabii buyurun.
Arkadaşlar gruptan atıldım ben. Size katılmak istiyorum.
İzmir Parkur Family'den ban yedi.
Arkadaşlar bu arada ekibimiz 8 kişi yükselecek, haberiniz olsun. Alımlarımız başlamıştır. Şu an 250 bin falan bir şey var. Ya başvuru talebi.
Aynen.
Aralarından bir 3 kişi falan seçeceğiz.
Hanımefendi olur mu?
Tabii.
Geldim.
Tamam.
Niye? Kenanları almıyor musun?
Yo, pop-up olarak çalışıyorum ben.
Paşa paşa. Paşa bize yolladı başvuru.
Giriyorum, reklam yapıp çıkıyorum.
Ya Dom Tomato falan şey yaptı da onlara gerek
Paşa. Ya paşanın Allah belasını versin.
Bu soğuk kış günlerinde kedilere mama ve su koymayı unutmayın.
Neyine koyacağız?
Ya şimdi
Mama ve su.
<laughs> Neyine koyuyoruz?
Anlamadım, bir şey dedi. Ben oradan kek ve su anladım sadece.
Hoş geldiniz arkadaş.
Biz reklam yapmadık değil mi bu arada?
Yapmadık abi, reklama ihtiyacımız mı var oğlum bizim? En düşük
Ne demek, en düşük abonemizde var.
Bir şey diyeceğim.
Bizim kanalın ismi ne aga?
Bushido Freerun.
Nasıl yazılıyor?
Takımınızın ismi ne efendim?
Bushido Bushido Boşluk FRE E R U N.
Buraya ekleriz. Bushido Freerun. Samuray felsefesine dayanan bir ismimiz var. Her neyse onlar
Tarihine girelim.
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz şimdi vs atacağız. 2 vs 2.
Bizden habersiz ha.
Evet.
Ben bir flow yapıyorum, gösteriyorum.
Erol Merol kocası.
Eğer kardeşim yapamazsa, yani kardeşim benim takımda, kardeşim de puan alıyor.
Puan bize geçiyor. Kardeşin yapamazsa size niye puan gidiyor?
Düşük puan kazanıyor. Yapamayanlar puan alıyor.
Tamam o zaman.
Yani şey puan değil, harf de olabilir ama direkt puan dedim ben.
Tamam.
Sik.
Ama mesela siz ikiniz de yapamadınız, siz takım 2 puan alıyor toplamda. Bizim takım 1 puan alıyor.
He, anladım ki.
Tamam hocam.
Ama ikimiz de yaparsak siz ikiniz yapamazsınız.
Kaçta biter?
7.
Bence kaçta biter yerine challenge sayısı olsun.
Tam kaç challenge yapalım?
5'e 5. Aa, 5'e 5 oğlum, biri fazla yapacak grupta.
O zaman 3'e 3.
O zaman 6'ya 6.
Yeni saç kesim.
Kişi başı bir dakika. Kişi başı ikişer challenge veriyoruz.
Aynen.
Eğer bir takımdaki iki kişi de yapamazsa puan alıyorlar.
Aynen öyle. Hayır, bir
Kanka o zaman
Yo yo. Herkes.
takımdan bir kişi yapar da aynı takımdan öteki kişi yapamazsa onlara puan ekleniyor. En yüksek puan alan kaybediyor.
sana bak Challenger söylüyorum. Kong Webster, Kong Randolph yapalım yani hepsini.
Tamam onları biz de yapamıyoruz.
Evet o zaman
Yo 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 yapamıyoruz, yapamıyoruz.
Yapamıyoruz.
Hayır. Hayır.
her şey tamam mı?
Her şey tamam hocam. Taş kağıt makasla başlayalım. Sizden bir
Tamam. 3, 2, 1.
Hakeminiz var mı?
Ben kazandım.
hakemimiz.
Siz görmediniz
Evet.
Tarcan var artık.
büyük ihtimalle ama.
Ben çektim yine.
Taş kağıt makas kim başlıyor? 3, 2, 1.
Hakem olayım mı?
3, 2, 1. 3, 2, 1.
Ne yaptın oğlum? <laughs>
Biz başlıyoruz abi.
Siz onlar başlıyor, challenge veriyorlar. Onlardan sonra biz.
Şuraya gideceğim.
İzliyoruz.
Evet, Bushido kardeşlerden bir ilk challenge.
Güzel, yaraylı.
Küfür yok lan.
Hangimiz yapacak? Ha daha şey yapacak.
Bu arada bu
Bir tık elini koyarak sanki hile yapmışsın gibime geldi ama.
Nereye koyacağım ya?
Yapmış.
Evet, Hamza deniyor. Backflip gelmiyor.
Sayılır mı?
Bir tane.
Video uzasın diye böyle.
Tamam hadi. Tamam, mantıklı geldi şu an bana. <laughs>
İki hak var ya ben siz ne
Aynen aynen. Hazır.
Çok özür dilerim. Bir de ilk defa dedim, burada da ilk defa.
Hareket biraz beyin yakıcı. Hem oraya dönüyorsun hem
Bayağı bir.
Evet ama bir şey söyleyeyim mi?
oradan dönüyorsun.
Seksi gözüküyor.
Ben o yüzden yapamadım. Yoksa
Fazla bir şey yok da.
Tam bu deneme değil hadi.
Deneme deneme.
Tamam.
Al şunu hocam. Koy bakayım oraya bir.
sana bir şey diyeyim mi? Sen de benim gibi döneceksin ha.
Ne kadar saçma bir hareket oldu.
Ulan aynı yaptık lan.
Kanka bak şimdi aynı değil.
Ben burada full dönmedim sizin gibi.
Evet. O böyle döndü.
Tamam, siz de onu yaptınız.
Ha.
Sen böyle. Aynen. Yani bir tek puan kırmamız gerekiyorsa önünü dönüp yaptın ama güzeldi yine.
O zaman 1-0 yeniyorsunuz o zaman.
Teşekkür ederim.
O zaman 1-0 yeniyorsunuz hocam.
Helal ki. Aynen.
Çirkefleşebilirim çünkü
<laughs> Evet ama sıkıntı yok.
oradan mı atladım? Şöyle atla da sıkıntı değil.
Samet Bey kameramanlığım.
Ya çünkü olmayabilir ama olur.
Herkes birbirinin hatalarını biraz mazur görürse sıkıntı olmaz.
Efendim teşekkür ederim. İkinci sıraya şimdi Hamza Bey verecek.
Hanginiz belirliyor?
Tamam ya, ben kolay bir şey vereyim o zaman. Her en azından birazcık şey olsun.
Dene bu arada sen yarışmıyordun değil mi? Çekebilirsin.
Sonda stick.
Tamam. Bir de şey yapabilirsin.
Oğlum elimden almadım.
Powerbank'le gezebilirsin.
Hamza Bey challenge'ımız
Daha hocam buradan pire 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 sonda stick.
Şarj var şu an ya.
Çık yukarıdan görelim kendini. Kendisi
Stick geleyim diye yavaş saldım o yüzden.
Let's do this fucking move. Dick.
Oğlum adam orada öldü, gözüm ona geldi. Bak böyle, bak böyle zıpladım.
<laughs>
Bak böyle zıpladım.
Hamza. Bunlar hep bak Bushido'nun komploları bak. Bunlara kanma. <laughs>
Gözüm sana çarptı ha, yapamayacaktım. Böyle atladım.
Nerede ben gördüm.
Şurada öldüm.
Ben direkt
Hadi izle hadi. Siz de yapacağım.
Kanka ben ilk geldiğimde yapmıştım. Şu anda ayağımdaki sakatlığı biraz
Güzel.
What's up man?
Burada bu arada hiçbir şey gözükmüyor aslında şimdi bakınca.
temiz.
Ya şey gözüküyor, zıplamalar gözüküyor. Siktir gitme.
Kanka sen de
Nice.
Yeah boy.
Yok be, hatırladığımdan çok daha kolay bu.
Başlat.
Artık yerimden ayrılabilir miyim Samet Bey?
Deno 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 Deno.
Yerimden ayrılabilir miyim artık?
Evet.
Oy!
Oğlum Webster pire mi atacaktı?
Anlamadınız mı? Bir tek ben mi anladım? <laughs> Deniz'e diyorum koş.
Arkadaşlar challenge buydu.
Ben çok geriden çektim onu artık gözüktüyse.
Samet Bey.
Bizim şöyle bir avantajımız var bu arada. Kardeşimle ben birbirimizi çok iyi tanıyoruz.
Ben de şu an Alanya'lı
Çekiyor.
Ne? Bizim en büyük avantajımız kardeşimle birlikte parkura başlayıp sürekli birbirimizin neler yapabildiğini bilmemiz.
Ya çünkü ikisiniz yani.
Bu evet.
Kendi hareketlerinizi zaten otomatik.
Aslında bu yarışma, challenge takım arkadaşını iyi tanımaktan geçiyor.
Aynen.
Aslında benim aklımda hardcore mod olarak şey var. Takım arkadaşın yapamazsa 2 puan alsın diye böyle. <laughs> Ama söyleyemedim çünkü bilmiyorum.
Buraya kong atacağım. Buradan bir kong atacağım.
Ha bir de bunu hatırlayacağız.
Lazy. Tamam.
Hayır böyle değil.
Siz önceden yaptığınız challenge'lardan veriyorsunuz değil mi?
Kanka aklıma geldi.
Ben de öyle yapsam daha çok aklıma geldi abi.
Kanka yeni bir şeyler de çıkartırsın ya.
Anlık yani.
Ben var ya içinden geçeceğim oğlum bunların. Daha bekle, daha hiçbir şey yani göründüğü gibi değil, bekle.
Samet Bey, en büyük kozunuzu
Beşiktaş. <laughs>
Neyse Çağlar'da ezer bir.
bana buradan söyler misiniz?
Söyleyemem.
Hile yapacaktım ben.
Yok.
Bayağı.
Bu mu?
Üstünde kalsanız yeter. Şimdi anlatayım mı?
Tamam. Parmak ucumu normal gelse olur.
Kafa karıştı.
Normal gelseniz yeter, ama üstünde durun.
Ananı benim. Orada
Ne?
Okey.
ben Daikong'larda çok kötüyüm.
Kanka eleyici olarak başına aldım.
Sayılır mı? Sayılır, sayılır. Sayılır.
Güzel güzel.
Fake reverse. Tak.
Durman lazım.
Aa durmak yok dediler.
Var dedi. Var dedi.
Hayır demediler.
Stick yok dedi. Bak
Var dedi.
Yok dedi.
pire olmadan üzerine dur dedi ama.
Stick yok dedim.
Üzerinde dur dedi yine de.
Kanka parmak ucu gelme, üstünde dur dedim.
Üstünde dursun dedi.
Yapacaktım. Video kanıtımız var.
Bilmiyordum ya.
<laughs>
Ama bunun hakkında belki bir can daha veririz be.
Ama böyle
Yapalım sana maksimum bir can daha veririz ya.
Başlat. Gel.
Çok iyi. Helalsin.
Nice. Bekle orada. İşte bu.
O kadar
İşte bu şampiyon.
Su elle mi geldi yoksa?
ayağıma.
Evet şimdi Samet'te.
Ne yapayım?
Ama bana basic hareketler veriyorsunuz hocam.
Ben ilk defa girdim.
Hocam yani flip yok dedik. O yüzden.
Flip yok mu?
Ya yok dedik, yok dedik dedik.
<laughs>
Trikçi değiliz dedik.
Ha?
Hamza.
Hadi baş. Rahatla.
Ah be. Lazy çıkacaktım değil mi? Nasıl versin size?
Sağdan şey, aa evet lazy ile çıkıyoruz oraya. <laughs> Ben neyle çıkıyoruz şey yapamadım.
<laughs>
Peki nasıldı yaptın?
İki taraftan lazy atıyor. Bir sağdan bir soldan.
Aynen.
Çok iyi.
Ellerim acıdı.
Hacı nasıl yapamadın ya?
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
<laughs> Ki.
Çekerek mi yapayım?
Yolumdan çekilir misin? Oğlum ellemeyin, düşüyor kanka.
İster takılacağım oğlum.
Okey.
Neden be?
Kanka oradan çıkman lazım. Of götünü var ya çok temiz çektim.
Tam tersini yapacak.
Gidi rol.
Tam tersi.
Oh ya.
Ya.
İki sen anladım diyorsun. Ben bir tur senden izleyeyim.
Bak yavaş göremiyorum önde.
Tamam.
Kaç kaç oldu?
Ya bu nedir birader? Buraya. Yanlış yaptım. Beynim gidiyor.
Oğlum bir deneme daha hakkı var.
Evet.
Evet geldim.
Benim orada beynim yandı zaten. Yoktu, daha çok yandı.
Yok, hayır.
Evet.
Hayır.
Yanlış sayıyoruz ama. Aynısı değil mi?
Ayağı uzatsan tam olacak biliyor musun?
Hangi ayağı? Kanka işte bak solu koyuyorsun ya.
İşte eğer uzattığın ayağı.
Sağa koyuyorsun pardon.
Aynen.
Aynen.
Tamam. Bunu yaparsan hareket sende 2-1 devam etmiş olur.
Yine bu kadar yavaş yapsam olur değil mi?
Olmaz.
<laughs>
Ben yavaş mı yaptım lan?
Tamam, geliyorum o zaman.
Sayın orada.
Yaptı adam.
Adam vallahi bravo lan.
Benim beynim almıyor bu arada. Hani bak.
Üşüdüm.
Stride'ı veriyorum. Şuranın stride'ı. Ve en sona. Deno koşuyorsun. Buradan istediğiniz ayağa gelerek.
Oha yaraydık ya.
Üzerine gelse keser. Ama duralım üstünde değil mi? Evet üzerine durun.
Kardeşi gelince öyle söyleyince o yüzden dedi bak. Normalde yapmayacaktı.
Novarts kameraman.
Pis pis gülüyor önünde.
Novarts kameramanı. Novarts kameramanı. Yemek zorunda mıyım ya?
Oğlum daha demin de sen yapamadın.
Ben puan yemek zorunda mıyım
Ben
Ben bir şey...
ya?
yapayım mı?
Allah Allah. Hocam ben oyuncu değişikliği.
Yo! Ben de yapamayacağım. <laughs> Bu arada o da yapabileceğinden emin değil.
<laughs>
Yani.
Tamam ben de emin değilim zaten. Devam ki. <laughs> Şaka yaptım lan. Bu video komik oldu.
Aynen grupta en çok stride çalışan benim.
Hazırsan.
Hazırım. 3, 2, 1.
Oğlum kaynar su mu?
Sayılmaz. Sayılmaz. Vuramadı abi.
Üzerinde duracağız dedim.
Üzerinde duracağız dedi.
Demedim.
Yok dedi ama üzerinde duracağız da dedi.
Ama stick yapmadım.
Sik demedim hiçbir zaman. Kayıtlarda.
O demedi kardeşi dedi.
Çağlar sik mi diye sordu.
Üzerinde duracağız mı dedi, evet dedi.
Tamam yap hadi, çok konuşma.
Çağlar.
<laughs> Vallahi kan dökerim arkadaşlar. Kan dökerim.
Blood of Bushido. Oha çok iyi yaptım lan.
Adam kardeşinden daha iyi yaptı ve adamın ayağı sakat hocam.
Evet. Benim de sakat hocam, benim de sakat.
Ya ağlama be, ağlama be.
Oğlum hiç inanmadım, nasıl yaptım onu?
Benim de hala sol dizim sakat. Ben bir şey diyorum abi.
Lan! Oğlum kendime hiç inanmadım, öldüm sandım yaptım.
Kendine ver gücü ver yani. Hayat.
Evet, normalde en güçlü ayağın hangisi pire atarken?
Adam ol lan.
En son onu getir.
<laughs>
Şey dersiniz. Konuklar diye dedikleri.
Zaten toplam 4 adım.
Ben hazırım, istediğin zaman gel.
Dizim ağrıyor ama.
Söyleyeceğim, gel gel.
Denemem daha kolay ya.
Oo.
İlk de böyle atıp ikincide atsaydım atardım kesin.
Evet.
Yap.
Oo.
Aynı geldi. Gelemezsem var ya yemin ederim atarım kendimi.
Ayak boşaldı ayak. Ayak boşaldı.
Ayak şurada bir
Sağlam ağrıyor.
Sayılır mı?
Dua et bırakmadın ama be.
Oradan bir şey mi? Roll atsa sayılır aslında. KB alamayayım.
Novarts kaybediyor.
İstersen sen de deneme, biz de denemeyelim.
Senin yüzünden hep.
Aynen.
4 tane çarpı alalım.
Niye? Çünkü kendini geliştiremiyorsun.
<laughs> Kanka sen deneyeceğim diyorsan.
Ben varım oğlum.
Video uzasın, ben bir yalandan deneyeyim.
Ben de bir yalandan deneyim.
Evet, çünkü benim zaten Webster side'ım yok.
Lan takla Hocam ben de yalandan demek istiyorum.
Aerial gibi bir şey atarım.
Normal site atsam kabul olur mu?
Gözüm nerede lan?
Challenge sahibine soralım.
Challenge sahibi yavşak. Tamam.
O zaman sen challenge veriyorsun ikisi.
Senin son challenge'ın mı?
Ben mi veriyorum?
Kimin son challenge'ı? Senin son challenge'ın.
Benim sonra senin kaldı.
Benim bitti challenge. Onun bitti. Benim bir tane kaldı, bir de senin mi kaldı?
Aynen.
Tamam. Arkadaşlar şimdi son tur. Minik bir dive var. Tamam.
<laughs> Çok güzel gösterdi tavşan gibi.
Şöyle bir He.
Daikong. El üzerinde chamber.
Elini koyarak aerial.
Tamam.
Chamber.
Tamam. Şimdi
Aha. Olmadı. <laughs> Kanka Kong'u hafif al.
O zaten dive olsun.
Aerial attı ki.
Yok, sağ elim de geliyor.
yenildik o zaman.
6 birim şu anda.
Oha lan. Ne yaptınız lan?
Çok da zor bir şey yapmadım.
Şeyleri yapıyorlar ha, parkurları ya.
Videonun başlığı Hamza'ya tecavüz.
Ya şuradaki sırayı yaptık, şuraya getirdik. Yapamadı. Aynen o bitirdi zaten onları.
Evet, o ikisi de yapamadı. O çok sıkıntı oldu.
Bizim ikimizin de yapmamız çok öne geçir. Zaten olabilecek en iyi senaryo oldu.
Bu adam.
Evet.
Ben kapanış konuşması yaptım, ben eve gidiyorum.
<laughs> Bir de bize de lütfen <laughs> yapabilseydin kazanma şansımız vardı.
Run off back'te düşmeden atsaydım en 6-1 değildi de 5-4 5-5.
Yok yok. Eşitlenme ihtimalimiz vardı o zaman. Samet bunu yapsaydı, üstüne verdiği challenge'ı sen de yapsaydın ve karşına biz yapamasaydık o zaman 5-6 ya da 6-6 olma ihtimali vardı.
Ama şöyle bir şey var. O zor bir şey koyacaktı. Running gainer falan koysa ben yapamam yani.
Karşımda running gainer yapardım.
Anladın mı?
<laughs> Var onda. <laughs> Ben yapamam. Ben giremezdim, yok ya, yemezdi şu anda.
Kaybettik.
Zaten sakatım, yeni hareket denemek istemiyorum.
Amaç eğlenmek. Eğlenerek tecavüze uğradım.
Evet.
Ben sizle arkadaşlığı da kesiyorum.
Niye ya?
Hatta sizin suçunuz yok, hepsi bu çocuğun suçu.
Oğlum ne yapayım?
Çağlar'la da artık.
Çağlar'ın suçu.
Sen de 2 tane yapamadın. Bir şey soracağım. Kaç kaç bitti?
6-1 ya da 5-1 bitti büyük ihtimal.
Ben 3 tane yapamadım, o da 3 tane yapamadı.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Strike yapamadın. Şu başta Kong'la çıkıyoruz laser atıp. Onu da yapamadı. Hatta şuradan laser atamadı ya, eli kaydı.
Evet. Hepsi senin suçun ama.
Ah.
Oy kendim yapamıyorum be.
<laughs> Sen oraya basmasaydın o suya onun ayağı kaymayacaktı.
Novarts kardeşliktir.
Abi bak ben seni...
Aa bak gördün mü? Bak suya basmasaydı
Ne?
Daha da çok kızıştırıyor
kaymayacaktı.
Ya ben onu bahane etmeyeceğim şimdi.
ortalığı.
Şöyle bir şey var. Sen Çağlar olsaydı ben şimdi çok farklı flow'lar verirdim.
Helal.
Terbiyesiz.
Kaybettik. Nazar eğlendim.
Teşekkür ederiz. Bushido ve Novarts Freerun hesabına abone olun.
Aynen.
Varmış, baba varmış sizde de.
Teşekkürler.
0258'i de unutmayalım.
Evet. Ne?
Hadi bir daha söyle.
Yok mu başka mekan?
0258'i takip edin. En iyisi bizim. Her konu.
Hadi lan oradan.
Ziya.
Daha şey oluyor bilmiyorum. Daha rahatıma geliyor.
Abi ben
Novarts kardeşim görüşürüz. Hamza. <laughs> Tatlı be ya. Bizim Deniz.
nasıl
Kiretimiz. Tarcan.
Çok üşüyorum, çok soğuk.
İsmini hatırlamıyorum ya, bilmiyorum.
Öykü.
Öykü.
Hiç öğrenmedim.
Evet. Kenan.
Tarık.
Tarık. John Chagi. <laughs> Samet.
Az önce kameralara oynadım.
Aga biz kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay. Deniz biz seninle beraber kaçan yapacağız.
Yeah.